Yaşanan bu gelişmeler, artık sadece mevcut infaz düzenlemelerini konuşmamızın yeterli olmadığını, tüm toplumu kapsayacak kapsamlı bir genel af kararının ertelenemez bir ihtiyaç haline geldiğini gösteriyor.
Satır satır yazarak verdi. Biz de bunu H S K'ya verdik. Birazdan size de vereceğiz arkadaşlar. Tamamını. Tamamını. Ama bakın buradan somut olay. Somut olay sadece savcının bilmesi gereken bir şeyi avukat bilince Yener Toruner'e gidiyor ve diyor ki ya sen diyeceksin ki diyor ben Fatih Keleş'e konuşturamadıkları Fatih Keleş'e konuşturmak için evladını hapse attıkları, bütün ailesini hapse attıkları, kendisini kandıraya koyup ikide bir çağırıp avukatsız konuştukları Fatih Keleş'e ya diyorlar ki Yener Toruner'e sadece şunu de bari. Fatih Keleş'in kardeşine sarı bir zarfta küçük bir para verdim. on beş bin dolar falan. Bunu söyle bari diyor. Bu büyük bir şey değil. Arkadaşlar arama tutanağında şu var. Adamın evinde sarı bir zarfın içinde on beş bin dolar bulunmuş, tutanağa geçirilmiş. on beş bin dolar gibi bir para. Arama günü kaç ay önce? Onu bugünkü iftiracıya bunu sen verdin diye söyle diyor.
Çünkü bu iddialar, yargı sisteminin temellerinde ciddi sorunlar olduğunu ve bu sorunların küçük yasal değişikliklerle çözülemeyeceğini ortaya koyuyor. Eğer iddialar doğruysa, karşımızda iki büyük trajedi var. Birincisi, suçsuz yere yıllardır cezaevinde yatan, hayatı, ailesi ve geleceği elinden alınan insanlar. İkincisi ise, suç işleyip de çeşitli ilişkiler, baskılar ya da yolsuzluk yollarıyla ceza almaktan kurtulan kişiler. Bu iki tablo da toplumun adalet algısını paramparça ediyor. İnsanlar artık, adalet herkese eşit uygulanıyor mu sorusunun cevabını arıyor ve bu cevabın dürüstçe verilebilmesi için köklü bir temizlik gerekiyor. İşte bu noktada bizler, bir infaz düzenlemesinden değil, doğrudan genel aftan söz etmeliyiz. Çünkü genel af, yalnızca belirli davaları değil, tüm cezai süreçleri kapsayan, herkese eşit mesafede duracak bir adım olur. Böylece, hem suçsuz yere içeride yatanlar özgürlüğüne kavuşur hem de cezaevleri ve yargı sistemi üzerindeki baskı hafifler. Ayrıca unutmamalıyız ki, bu iddialar sadece birkaç kişinin değil, yüzlerce, hatta binlerce davanın yeniden incelenmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Her bir dava dosyası, her bir tanık ifadesi, her bir tutanak yeniden gözden geçirilmeli.
Çünkü bir kişiye yapılan adaletsizlik, tüm toplumun adalet duygusuna vurulan darbedir. Genel af aynı zamanda toplumsal barışın tesisinde de kritik bir rol oynar. Yıllardır cezaevinde olan insanlar, aileleriyle yeniden bir araya gelir. Toplumdaki kutuplaşma, kin ve öfke bir nebze olsun azalır. İnsanlar yeniden devletin adaletine güvenmeye başlar. Bu yüzden bizler, artık küçük düzeltmelerle vakit kaybetmemek gerektiğini düşünüyoruz. Meclis, hükümet, yargı ve tüm yetkililer bu skandalı bir uyarı olarak görmeli. Adaletin yalnızca güçlüye değil, herkese eşit şekilde işlemesi gerektiğini hatırlamalı. Ve bu hatırlatmanın gereği olarak da bir genel af kararı almalıdır. Toplumsal huzur, güven ve adaletin yeniden tesis edilmesi için bu adım atılmalıdır. Aksi halde, bu iddiaların gölgesi yargının üzerine düşmeye devam eder ve hiçbir mahkeme kararı, toplumun vicdanında karşılık bulmaz. Bizler, adaletin bir gün herkese lazım olacağını biliyoruz. O yüzden bugün, cesur bir adım atarak genel af ilan edilmesi gerektiğini yüksek sesle söylüyoruz.